itopya.com'da Quark serisi tüm hızıyla gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz gibi Kasım ayı indirimlerin ayı, fırsatların ayı ve bu bağlamda da itopya.com'da şu anda Süper Kasım devam ediyor. Biz de bu kapsamda Quark'ın Friday versiyonunu çıkartmıştık. Şu anda Friday 2 karşınızda, görmüş olduğunuz gibi Gigabyte'dan hem ekran kartımız hem anakartımız bulunuyor. Intel'den işlemcimiz, WD'den SSD'miz, Kingston'dan RAM'imiz ve görmüş olduğunuz gibi Bitfenix'ten de kasamız mevcut. Gelin şimdi sistemi toplayalım ve detaylı olarak tanıyalım. Kuruluma anakartla başlıyoruz. Gigabyte'dan H610 MH model DDR5 bir anakartımız burada bizi bekliyor. Anakartın merkezinde görmüş olduğunuz gibi LGA 1700 soketimiz bulunuyor. Buraya Intel'in 12, 13 ve 14. nesil işlemcilerini kullanabiliyoruz. Burada 2 adet DDR5 RAM slotumuz mevcut. 64x2 toplamda 128 GB ve 5600 MHz'lik frekans desteği bize sunuyor. M.2 SSD kullanacaklar için burada görmüş olduğunuz gibi PCI Express 3.0 X4 slotumuz mevcut. Ayrıca SATA bağlantıları için de üzerinde 4 adet SATA 6 portu bulunuyor. Genişletme yuvalarına baktığımız zaman 2 adet yuva görüyoruz burada. Bunlardan birincisi ekran kartında takacağımız PCI Express 4.0 X16 slotumuz, diğeri ise PCI Express 3.0 X1 slotumuz. Hemen burada 4 pinli LED bağlantımızın da olduğu bağlantı seçeneklerini, ön yüzdeki bağlantı seçeneklerini şu anda ekranda görüyorsunuz. Ayrıca arka tarafta da yine klasik olarak bağlantı seçeneklerimiz bulunuyor. Sıra geldi işlemcimize. Intel Core i5 13400F neslinin, hatta neslinden sonrasının bile en sevilen işlemcilerden bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tam bir fiyat performans canavarı. 13400F 10 çekirdekli ve 16 iş parçacığına sahip bir işlemci. Üzerindeki F takısıyla içerisinde herhangi bir harici grafik birimi olmadığını anlıyoruz. Yani bunun için harici bir grafik birimine ihtiyacımız var ki bu da ekran kartımız oluyor. Bunun dışında K ibaresi olmadığı için de çarpan kilidini, yani overclock yeteneğinin de kapalı olduğunu anlıyoruz. Ancak buna rağmen kendisi zaten turbo frekansta 4.6 GHz'e kadar çıkabiliyor. Oldukça güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Oyun konusunda yeterli performansı bize sağlayabiliyor. Bunun dışında edit, render gibi işlere girmek isteyenler için de giriş seviyesinde gerçekten çok uygun fiyatlı bir seçenek olarak ön plana çıkıyor. Son olarak belirteceğim şey ise 20 MB'lık bir ön belleğe sahip oldu. Bunun dışında kutu içerisinden görmüş olduğunuz gibi bir de stok fan çıkıyor. Bu stok fan sayesinde de ilk etapta eğer soğutma masrafı yapmak istemiyorsanız paranız cebinizde kalıyor diyebiliriz. İşlemciyi sokete yerleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Burada bir üçgen var, burada bir üçgen var. Bunların aynı yöne baktığına emin oluyoruz. Ardından buradaki kolu açıp soketin kilidini kaldırıyoruz. İşlemciyi soketin üzerine bırakıyoruz. Kapağı indirip kolu da indirdikten sonra montajı tamamlıyoruz. Hemen sonrasında da stok fanımızı yerleştirelim. Sistemde kullanacağımız RAM'imiz Kingston'dan Beast Model RAM. DDR5 teknolojisine sahip, yani DDR4'e nazaran burada bizi yüksek bir frekans hızı karşılıyor. 5600 MHz'lik bir frekans hızı söz konusu ve CL36'da gecikme değeri bulunuyor. 16 GB'lık da bir kapasiteye sahip. DDR4'e nazaran DDR5'lerde tek slot kullanmanın performansa bir etkisi olmuyor. Kendi zaten tek slot olduğu zaman kendi içerisinde çift kanal gibi davranıyor. Burada RAM slotumuzu açıyoruz. Ardından buradaki boşlukta slottaki çentiği uyduruyoruz ve montajı tamamlıyoruz.
Sistemde depolama konusunda Western Digital'den Green SN350 M.2 SSD kullanıyoruz. 500 GB'lık bir kapasitemiz var. Bunun dışında 2400 MB'a kadar okuma, 1500 MB'a kadar yazma değerlerine erişebiliyor. Sistemi PowerBoost'tan görmüş olduğunuz kasamızın içerisine topluyoruz. Kasamızın en önemli özelliği, bizim de sistemlerde dikkat ettiğimiz özelliğimiz tabii ki mesh bir panele sahip olması. Şu anda bu açıda göremiyorsunuz ancak Aliço tabii ki bunun normal açısını size gösterecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi sistem içeriye rahat bir şekilde hava çekebiliyor. Kasa içerisinde 4 tane fan bulunuyor. Bunlardan 3 tanesi önde, bir tanesi arkada. Bu sayede içeriye hava alabiliyoruz. Ayrıca bu fanlar RGB yapıda. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi biz reset tuşuna bir bağlantı yaptık. Bu bağlantı üzerinden siz dilediğiniz RGB aydınlatmayı seçebilirsiniz. Bunun dışında görmüş olduğunuz gibi burada da yazıyor, temperli camı bulunuyor. Yani sistem içerisinde güzel bir şekilde görebiliyoruz. İçerisinde dahil olarak güç kaynağı da var. Burada görmüş olduğunuz gibi 650 wattlık 80 Plus bronz sertifikasına sahip bir güç kaynağı da içerisinde bulunuyor. Sistemlerde hiç şüphesiz ki beklenen parça ekran kartı. Gigabyte'dan GeForce RTX 4060 Ti WindForce OC 8 GB'lık modeli sistemimizde bulunuyor. 4060 Ti'nin 8 GB'lık versiyonuyla gerçekten özellikle 1080p'de oyunları yüksek FPS değeriyle akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Burada tabii ki Nvidia'nın teknolojileri çok ön plana çıkıyor. Burada ilk bakacağımız teknolojimiz RTX. RTX Nvidia'nın ışın izleme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde oyun içerisinde ışık hesaplanıyor ve tıpkı gerçek hayattaki gibi kırılması sağlanıyor. Bu sayede oyun içerisinde çok daha güzel ve gerçekçi bir atmosfer oluşuyor. Böylece oyundan aldığımız keyif artıyor. Bu güzelliğin karşılığı tabii ki performans da önemli. Burada da Nvidia'nın DLSS teknolojisi devreye giriyor. Bu da Nvidia'nın ölçeklendirme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde yapay zekanın gücünü kullanabiliyoruz ve performansımızı 3-4 kata kadar arttırabiliyoruz. Bu ne demek oluyor? FPS değerimiz yükseliyor demek oluyor. Bunun yanında tabii ki 40 serisiyle birlikte Frame Generation özelliği de geldi. Kare yaratma teknolojisi de görüntünün doğal bir şekilde kalmasına büyük bir fayda sağlıyor. Böylece performansımız artarken görüntüde bir kayıp yaşamıyoruz. Nvidia zaferin milisaniyelerle kazanıldığını gayet iyi biliyor. Bu noktada da Reflex teknolojisi bize yardımcı oluyor. Sistemdeki girdi gecikmesini azaltarak bizi zafere bir adım daha yaklaştırıyor. Bunun dışında Nvidia Studio ve Broadcast'te yine bu ekran kartıyla kullanabileceğiniz harika uygulamalar olarak ön plana çıkıyor. Ekran kartımızın ortaya koyduğu bu performansın soğutması konusunda da Gigabyte'ın WindForce teknolojisi devreye giriyor. Görmüş olduğunuz iki adet fan orta bloğu en uygun şekilde hava basıncını iletiyor ve soğutma tamamlanmış oluyor. Arka tarafta da görmüş olduğunuz gibi bir backplate bulunuyor. Bu hem arka tarafı koruyor hem de pasif bir soğutma sağlıyor. Ayrıca içeride sıkışan sıcak hava da buradaki yarıklardan basınçlı bir şekilde tahliye oluyor. Arka taraftaki bağlantılara baktığımızda ise 2 adet DisplayPort, 2 adet HDMI bağlantı noktası bizi karşılıyor.
Sistemi topladık. Şimdi sıra geldi ilk çalıştırmaya. Buradan gücümüzü veriyorum ve sistem enerjisini alıyor. Baktığımda sisteme genel anlamda güç gittiğini görüyorum. Herhangi bir elektriksel problem bulunmuyor. Sadece kurulumunu yapmam gerekecek. Ancak öncesinde tabii ki bu sistemi nereden satın alabileceğinizi size açıklamak istiyorum. Birinci olarak açıklamalarda sistemin linki bulunuyor. Bu linke tıklayarak internet sitemiz üzerinden sistemi sipariş edebilirsiniz ve kapınıza kadar montajlı bir şekilde alabilirsiniz. Yalnızca ekran kartı demonte olarak gönderiliyor. O da kargo sırasında hasar görmemesi, sallanmaması için size demonte olarak gönderiliyor. Ancak video içerisinde tabii ki izleyerek çok rahat bir şekilde ekran kartınızı montajlayabilirsiniz. Bunun dışında mağazalarımız bulunuyor. Mağazalarımıza gelerek direkt olarak mağazalarımızdan da bu sistemi yine montaj hizmetiyle birlikte satın alabilirsiniz. Ayrıca yine mağazalarımızda diğer ekipmanları da deneyerek kendinize en uygun ekipmanları bulabilirsiniz. İnternet sitemizde de yine aksesuar ve yazılım kısmında bu sistemi en uygun ekipmanlarla satın alabilirsiniz. Şu anda zaten Süper Kasım fırsatları da devam ediyor. Bu fırsatlar içerisinde indirimli bir şekilde ekipmanlarınızı satın alabilirsiniz. Aşağıda kampanya tarihleri bulunuyor. Bu tarihler arasında stoklarla sınırlı olarak ürünlere erişebilirsiniz dedikten sonra şimdi sizi sistemin oyun testiyle baş başa bırakıyorum.